Merhaba arkadaşlar. Bugün girdiğiniz denemenin biyoloji sorularını çözeceğiz birlikte. 15. soruyla başlıyoruz. TYT denemesi. Hayvanlar aleminde bulunan bir canlı aşağıdaki özelliklerden hangisine kesinlikle sahiptir diyor. Hayvanlar aleminde bulunan diyorsa arkadaşlar burada hem omurgalı hem de omurgasız hayvanları, yani her ikisini de düşünmemiz gerekiyor. İç iskelete sahip olma diyorsa ki iç iskelet arkadaşlar biz omurgalara ait bir özelliktir, gitti. Dış döllenme diyor arkadaşlar ama dış döllenmeyi mesela memeliler yapmıyor. Biz memeliler iç döllenme yapıyoruz. Hatta plasentalı memeliler iç döllenme, iç gelişme yapıyor. Bu da gitti. Açık dolaşıma sahip olma ki hayvanlar aleminde omurgalılar da var ve tüm omurgalılar kapalı kan dolaşımına sahiptir. Merkezi sinir sistemi arkadaşlar. Merkezi sinir sistemi solucanlardan itibaren görüldü. Ama omurgasız hayvanlardan olan süngerlerde merkezi sinir sistemi yoktur henüz. O yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Çünkü arkadaşlar heterotrof beslenme, yani tüketici olma tüm hayvanlar için ortak özelliktir. Üretici olan kimdir? Bitkiler üretici olabilir arkadaşlar, olacaktır. Protistalardan alg ve öglena olabilir. Ya da bakteriler içerisinde üretici olabilir. Şimdi 16. soruya bakacak olursak arkadaşlar, 16. soruda bize diyor ki bir soy ağacı sorusu, kalıtım sorusu, otozomal olarak ve çekinik olarak aktarılan bir rahatsızlıksa. Ne dedim size? Otozomal vücut kromozomu demekti. Çekinik demek resesif demek, yani küçük a'yla, küçük harfle taşıyacaksınız. O zaman gelip taralılar arkadaşlar, yani koyu renkli olanlara hemen küçük a küçük a yazmanız gerekiyor. Diyor ki numaralı bireylerden hangilerinde ilgili gen, yani küçük a geni bulunmayabilir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar, şuradaki küçük a küçük a hem anneden hem babadan geldi. O zaman anne de baba da heterozigot olmalı. Çünkü taralı değil arkadaşlar. O yüzden küçük a küçük a olmamalı. Muhakkak büyük A olmalı. Yani sağlıklı görünmeli. Ama çocuklarına küçük a'ya aktardıkları için küçük a geni bulundurmalı. O yüzden bir de bulunuyor. Gitti. Sonra şuraya bakıyorum. Hep alttan gidin böyle sorularda. Yine küçük a küçük a. O zaman küçük a'nın birini babadan birini de anneden almak zorunda. O zaman yine anne ve baba heterozigot olmalı. O zaman 3 numaralı bireyde de bulunuyor. Gitti. Şuraya bakın bu sefer arkadaşlar. Yine küçük a küçük a ve birini anneden birini babadan aldı. Baba zaten hasta. Anne de o zaman heterozigot ki çocuğunu aktardı. 2'de de küçük a var. Gitti. 4'e baktığımızda arkadaşlar 4 numaralı birey kesinlikle zaten babasından küçük a'yı alacak. Başka şansı yok. Baba küçük a küçük a ama taralı değil, anneden büyük a'yı alacak. O zaman 4 de heterozigot oldu. Bu da hastalık genini taşıdı. Gitti. Ama 5'e baktığımızda şimdi anne baba heterozigot.
Büyük A küçük A. Büyük A küçük A'yı çaprazladığımda 5 numaralı birey büyük A büyük A da olabilir. Yani homozigot baskın ya da büyük A küçük A da olabilir. Yani homozigot heterozigot baskın da olabilir. O yüzden arkadaşlar 5 numaralı birey büyük A büyük A olabileceği için bu hastalığı bulundurmayabilir, bu hastalık genini. 17. soruya bakacak olursak arkadaşlar 17. soruda bize diyor ki bir hastalık vermiş arkadaşlar. KSSS dediğimiz bir hastalık ve bu hastalık mitokondriyal DNA'da parça eksilmesiyle ortaya çıkıyormuş ve hastalığın gelişiminde mitokondrideki fonksiyon kaybı oluyor ve doğal olarak mitokondri bizim enerji ihtiyacımızı karşıladığı için hücrelerde enerji ihtiyacı karşılanmayacak. Ve diyor ki soruda arkadaşlar, bu hastalığın diğer dokulara göre sinir ve kas dokularına daha fazla gözlenmesi bu dokuların aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olmasından kaynaklanır. Arkadaşlar demiştim ki hatırlarsanız bizim sinir ve kas hücrelerimizde çok miktarda enerji harcanıyor. Çok miktarda enerji harcanması demek o zaman bu adamların, bu hücrelerin çok miktarda mitokondri bulundurması demektir. Şimdi bu hastalıkta mitokondri hasara uğruyor ve bundan en fazla sinir ve kas hücreleri etkileniyorsa o zaman bunlarda mitokondri sayısı fazla olduğu için etkileniyorlardır. Doğal olarak enerji gereksinimlerinin diğer dokulara göre fazla olmasından dolayı fazla mitokondri bulundururlar ve bu yüzden bu hastalıktan diğer dokulara göre daha fazla etkilenirler dememiz gerekiyor. Şimdi 18. soruya bakacak olursak arkadaşlar bir ekosistem, ekoloji sorusu ve bize besin zincirini vermiş. Ve dikkat ederseniz üreticiden tüketiciye doğru giden, yani bir numaralı canlı üreticidir. Muhtemelen algleri falan gösteriyor bize, su yosununu gösteriyor. 4 numaralı canlı da son tüketicidir. Yani bu adam üreticiden tüketiciye doğru giden bir bize besin zincirini vermiş. Bana diyor ki biyokütlelerinin sıralanışı. Arkadaşlar biyokütle üreticiden tüketiciye doğru biyokütle ne oluyordu? Hatırlayalım. Azalıyordu. Mesela canlı sayısı azalıyordu. Aktarılan enerji azalıyordu. Bu yorumları yapmanız gerekiyor. Sonra diyeceksiniz ki rekabet artıyordu. Bu yorumların hepsini yapmanız gerekiyor. Şimdi bakıyorum biyokütleyi sıralayacağım. O zaman biyokütle en fazla olan 1 olacak. Biyokütlesi en az olan da son tüketici olacak. Yani biyokütlesi en fazla olan 1 olacak arkadaşlar. En az olan 4 olacak. Böyle bir sıralama yaptığımda yani 1, 2, 3, 4 diye gitmesi gerekiyor biyokütle. Çünkü üreticiden tüketiciye doğru gittikçe azalacak. O yüzden cevabım Edirne olmalıdır. En fazla biyokütle üretici olan 1'de, sonra birincil tüketici, ikincil tüketici ve en son üçüncül tüketici de en az olacaktır. O yüzden cevabımız Edirne olması gerekiyor.
19. Soruya bakacak olursak diyor ki bana bir hücre bölünmesi sorusu ve mitoz bölünme ile çoğalması sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Arkadaşlar mitoz bölünmede insanda çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyecek. Sonra telofazda tekrar oluşmaya başlayacak çekirdekçik ve çekirdek zarı. Arkadaşlar iğ iplikleri kromozomlara tutunacak ki zaten metafaz evresinde bu olmak zorunda. Kromozomların kromatin ipliğe dönüşmesi. Hatırlayın profazda kromatin iplik kromozoma dönüşüyordu. Telofazda tam tersi olacak. Kromozomlar tekrar kromatin ipliğe dönüşecek. Bu da olacaktır. Ama arkadaşlar homolog kromozomların zıt kutuplara çekilmesi mayozun anafaz birinde olacaktır arkadaşlar. Mitozda asla böyle bir şey olmaz. Lütfen buna dikkat edin. Son sorumuz 20. soru arkadaşlar. Bize diyor ki sınırlı miktarda enzim bulunuyor deney ortamında ama substrat miktarının değişimini bana soruyor. İlgili substrat da varmış. Yani şöyle düşüneceksiniz. Sınırlı substrat, sınırlı enzim, sınırsız substrat olan bir soru bu. Şimdi arkadaşlar enzimim diyelim ki 10 tane. Ve ben biliyorum ki enzimler tepkimede tekrar tekrar kullanılabilir, etkilenmeden çıkacak. Şimdi 10 tane enzimim tepkimeyi hızlandıracak ve substrat miktarını azaltacak. Sonra arkadaşlar 10 tane enzimim var sabit. 10 tane enzimim serbest kalacak ve tepkimeyi devam ettirecek. Zaten 10 tane enzimim var. Enzim miktarını arttırmadığım için tepkimem önce hızlanacak ve sonra 10 tane enzimim serbest kaldıkça tepkimem sabit hızla devam edecek. Bu sorularda sınırlı enzim, sınırsız substrat varsa enzim miktarım sabit olduğu için tepkimem bir süre sonra sabit hızla devam etmek zorunda. Yani cevabımız Bursa olmak zorunda arkadaşlar. Umarım hepiniz için güzel geçmiştir bu deneme. Hoşça kalın.